Evet, e, daha evvelden çizilmiş, tesisat e, katları çizilmiş bir planda kolon hattı alacağız. Yükleme e, cetveli ve gerilim düşümü hesaplarını otomatik alacağız. Bunun için e, şunları sileyim. Kat e, alanları belirleyeceğiz bunun için. Bakın zaten e, şurada otomatik kolon hattı gerilim düşümü yap dediğimizde bize bunu soracak. Katlar belirlenmemiş diyecek. Evet, şurada kat tuşu var. Bakın çok kolay. Sadece bunu tıklayıp çerçeve yapıyorsunuz. Bu katın bodrum katı olduğunu söylüyorsunuz. Bunlar, bu çizgiler e, yazıcıda falan çıkmaz. Sadece eski çizgilerdir. Evet, diyoruz ki yine kata tıklıyoruz ve şu diyoruz zemin kattır. Tamam. Ee, bu kata tıklıyoruz yine. Burası birinci kattır diyoruz. Şu asansör panosu var. Bu e, dördüncü katta şeyimize göre, planımıza göre. Bu ev bodrum kat, zemin kat, birinci kat artı birinci katın üzerinde üç kat daha var. O zaman bu e, tekrarlayan katları nerede göstereceğiz? Şu birinci kat çizgisine tıklıyoruz ve bu kattan üç tane daha çoğalt diyorum. Yani böylece bodrum, zemin, birinci kat olacak ve ayrıca bu kattan üç tane daha yukarıda çoğaltılacak. Evet, şu haliyle tekrar yenile diyelim. Bakın artık otomatik kolon hattı gerilim düşümü tuşuna tıkladığımda bana neler olduğunu söylüyor. Bodrum katın var diyor, zemin kat var, birinci kat var ve bu birinci kat gibi üç tane daha kat var diyor. Tamam, peki ileri tuşuna tıklıyorum. Gerilim düşümü hesaplanacak sembolü seçin. Şu tuşa tıklayarak bu sembolü seçeceğiz. Örneğin şu çamaşır makinesinin bulunduğu yerden gerilim düşümü yapalım. Ayrıca başka yerden de yapabilirsiniz. Mesela şu noktadan da gerilim düşümü olsun. İleri. Evet, artık bitir diyebiliriz. Boş bir yere geleceğiz ve kolon hattını yap diyoruz. Bakın, böylece katlarla alakalı e, yükleme tabloları, Genel yükleme cetveli, e, akım ve gerilim kontrolleri, uygun olup olmadığı, ikinci noktanın gerilim düşümü. Bunların hepsi taşınabilir, e, ayarlanabilir. Şunların hepsi taşınabilir. Yine aynı şekilde şöyle taşıyıp koyabilirsiniz istediğiniz yere. Ve aynı zamanda e, merdiven otomatı, zayıf akım, televizyon ve telefon olmak üzere kolon hattı tamamlanmış oluyor. E, genel olarak e, bu hat, bu kolon hattını yaparken yalnız panoların e, hangi fazdan beslendiği hususunda biz daha evvelden bir bilgi girişi yapıyoruz. Yani katların şu panolarına tıklandığında hangi faza aitse burada biz bir ayarlama yapıyoruz. Mesela bakın ana, ana dağıtım panosu R S T üç fazla beslenmiş. Evet, bu verileri girdiğimizde artık kolon hatları, gerilim düşümü, akım kontrolleri çok kolay. Şimdi bakın e, burada ana kolon hattı, alan, ana kolon hattı üç çarpı yirmi beş N Y'ye e, ve gerilim düşümü şu anda sorun yok. E, gelin şimdi ana kolon hattını, şu e, ana beslemeyi üç çarpı yirmi beş değil de üç çarpı dört yapalım ve yenile diyelim. Bakın şu andaki hesaplardan e, gerilim düşümü de kurtarmıyor. Akım kontrolü de e, kablonun akım taşıma kapasitesi otuz üç amper olduğundan çekilen akım yüz üç amper uygun olmadığını söylüyor ve hesapları yapıyor. Eğer siz değiştirirseniz bu kesiti, mesela üç çarpı demin otuz beşti. üç çarpı on altı yapalım. Bir daha güncelleme yapıyoruz. Evet, kurtarmıyor. Hala üç çarpı on altı da yeterli değil. üç çarpı yirmi beş yapalım. Daha güncelleyelim.
Evet. üç çarpı yirmi beş yeterli. Gerilim düşümü ve akım kontrolü olarak e, böylece minimum e, kablo kesitini seçmiş oluyoruz. E, sigortalar seçilmiş oluyor. Bütün e, şalterler, sigortalar, kablo kesitleri kontrol edilmiş oluyor. Kat, kat panolarında da aynı şekilde linye sigortaları hepsi seçilmiş oluyor. Kolon hattı sigortaları.